Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Bugün sizlerle birlikte Chester Parkur oynayacağız. Ve daha fazla bu tarzda videolardan istiyorsanız like atıp abone olursanız çok sevinirim. O zaman hemen videoya geçelim. Arkadaşlar, videomuza başladık. Şöyle. Hadi bakalım. Ve evet, ilk parkur kolaydı. Spawn point'imizi çekelim bu tarafa. Spawn point. Ay, neredeyse çarpıyordum. Hayır, tamam. Şöyle, tamam. Geldim. Hayır ya. Bir daha şu tarafa takıldım. Hadi hadi hadi. Tamam mı? Tam olmuş. Şöyle çok güzel. Ya bir daha takıldım ya. Şöyle, Allah. Hayır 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 hayır. Sonda, oh. Neredeyse söylüyordum. Son yerde. Çok kötü olurdu. Oh Allah, tamam. Bu tarafa bir spawn point daha çekelim. Şöyle. Evet, tamam, yanmamız da geçti. O zaman devam edelim. Bu ne? Şey, ha, bir tanesi doğru kapı bunların. Ha, ortası tuttu, tamam. İstedim. Olmadı. Şu tarafıysa şimdi şu tarafıdır bence. Tamam. Geçtim. Burası. Şu tarafı olmadı. Şurasıydı. Burasıydı. Sağ taraf. Tekrar sağ taraf dedim. Şu tarafı hadi sallıyorum şu an. Ve evet, tamam. Gidelim buradan. Hop, tamam. Hop. Şöyle çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Hop. Şuraya bir spawn point yapalım da. Biraz zordu. Tamam, şöyle. Ay. Havada tekrar speed'im gitti. Muhtemelen, aynen. Şöyle çok güzel ilerliyoruz. Tamam. Abi. Dur dur dur. Ben korkuyorum ya. Bir spawn point daha.
Hop, çok güzel. Şöyle çok güzel yaptık. Biz arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi de parkurdayız. Parkurda ben F5 ile yapmak istiyorum. Daha mantıklı gibi. Şöyle başladım. Şöyle. Öylesine şansa şu an gittim ve evet şu taraftaymış. İnşallah böyle şey yaparım. Muhtemelen oldu, o yüzden ben böyle yapıyorum şu anda. Şöyle şöyle koş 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 bakalım. Nereden gideceğiz lan? Oğlum. Ha, şuradan gidecekmişiz bak işte. Doğru basamakları bul demiş. Zor gibi. Lan doğru mu hepsi oğlum? Aa, yok yok yok. Zaten öyle şey olsa kolay olurdu. Şöyle zıplayalım. Tamam, çok güzel. Şöyle biraz, oha. Şansa şu an, oha lan çok güzel oldu. Tamam şöyle. Şöyle abi. Şöyle zıpladım. Tamam, çok güzel gittim şansa. Şöyle dedim. Şöyle. Şöyle çapraz sallıyorum şu an. Tamam, geldik. Koş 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 koş. Muhtemelen ok gelecek bize. Ay, aynen ok gelecek. Koştum koştum. Oo, de buradayız. Şöyle Allah lan, saniyesinde de düştüm ya. Öldüm. Lan hayır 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 hayır. Düşme. Öldüm gene. Hadi. Dur dur dur, ben burada bir spawn point çekerim. Şöyle. Hop, şurada da bir spawn point daha çekerim. Çünkü zor yerler. Ah be, öldüm ya. Hadi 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 hadi. Hayır be. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bitecek artık, bitecek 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 bitecek. Hadi. Gene öldüm ya. Hadi. Ya bak işte şimdi bitti. Allah, şuradan düştüm ha. Böyle çok güzel. Tamam.
Tamam, çok güzel. Game modu alacağım. Kusura bakmayın. Gerçekten zorlandım yani. Hadi şu tarafı geçsek geçsek geçsek. Alayım çünkü her yerde aynı şey olacak yani. Ondan hani harbiden zorlandım. Tamam. Şimdi şu tarafa game mode 0 alalım ve devam edelim. Aşağıya atlayalım şuradan. Hop, ölüyordum. Şuradan da şuraya zıpladım, tamam. Şimdi sorular bunlar. Envanterde az günden sonra hangi gün gelir diyor. Bilmiyorum, hatırlamıyorum ki. Hadi salladım. Aa, tuttu galiba. Bilmiyorum, senin yeni karakterin adı Alex. Zehir etkisini yok eden içecek süt. Şu an oynadığım parkurun adı Chester Parkur. Zaten başlıkta da yazıyor ve hepsini bildik. Çok güzel bir labirent var. Bu sefer lavlı. Koşturuyorum şöyle saçma sapan. Bakalım. Ay, bir an kaybettim sandım. Şu an sağdan gene şey yapıyorum. Hop. Öleceğim lan, öleceğim. <laughs> Öldüm ya. Şöyle bu sefer yavaşça gideceğim. Yanmak istemiyorum çünkü. Şöyle tamam, yanmak istemiyorum. Koş koş koş. Ya yandım gene, Allah. Şöyle tamam, hadi bakalım, hadi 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 hadi. Hadi. Geçtim mi? Hadi oğlum. Lan bu tarafa kadar geldim, inşallah ölmem ki ben bir spawn point çekeceğim. Öleceğim gibi. Öleceğim gibi, ondan hızlıca bir spawn point çektim de inşallah doğru yerdir. Yanlış yerse ve spawn point çektiysem çok kötü olacak. Ya şurada öleyim zaten, spawn point'im var burada benim. Aha, hangi yerden gideceğim? Buradan mı? Allah. Ya. Yanlış yolmuş. Aha. Kazandınız. Ve arkadaşlar videomuz burada bitti. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.